Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilgi Sarmal Türkiye geneli TYT 4 denemesi açıklandı. Cevap anahtarı AYT, TYT açıklandı. Ben de hemen kontrol ettim. Şimdi sizlerle incelemesini yapalım arkadaşlar. Net bu arkadaşlar. 92-25 geldi. Hadi bakalım, birazcık takılalım. Şimdi arkadaşlar bakın, bu kadar güzel bir ilk sayfa olmamalı. 4 soruda 2 yanlış, 1 boş, 1 doğru. Sen olmasan vallahi billahi ne yapacağız 3. soru. Kaygı. Oğlum bunu yanlış yapmışım, tamam mı? Bilmiyorum, buna bakmadım ama deneme anında bu ne yaşıyorsam ben arkadaşlar, benim Türkçe'de full sadece ilk böyle hani matematikte ilk 10 soru falan olur ya. Türkçe'de de ilk 10 soru falan hep yanlış. Bu ne kardeşim? Netimiz 30,5. İlk sayfada 3 yanlış neredeyse. Bir tane boş, 2 yanlış. Olmaz böyle. Bunu parmakla göstermek yapacaktım. Yapacaktım. O zaman yapsaydın değil mi Mete? Ama yapmadık. Bilmiyorum, bana ilk 5-10 dakika bir şeyler oluyor herhalde. Ankas diren falan oluyor herhalde. Bilmiyorum. Bak bu sayfa tamam, bu sayfa full. Bu sayfada da 2 tane yanlış var. Normalde bu tarz soruları doğru yapıyordum ama bakalım. Bakacağım videodan sonra. Ya bu yazım yanlışı, dil bilgisi falan tekrar etmek lazım ya. Unutuluyor. Evet, burası full arkadaşlar. Böyle hemen göstereyim hızlı hızlı. Bak abi bak, 13. sorudan itibaren akıyor. Hepsi full şu ana kadar. Bir tane nazar boncuksumuz. Bunu zaten anlamamıştım sınavda da ya. Yani değişik gelmişti. Ne iş yaparsanız.
Kafadan Contax, parlayan Nike, Contax.
Bu B ile E'de kalmıştım ben. Zaten aynen bak. İki tane şey boş. B ile E'de kalmışım. Yanlışa düşmüşüz. Yapacak bir şey yok. Bu soruyu da anlamadım. Anlamamıştım yani. Felsefem şudur. İnsanların benim hakkımda söyledikleri beni ilgilendirmez. Ya şekil öz uyumu, hop. Şekil öz uyumu nedir yani, ben onu bilmiyorum arkadaşlar. Siz biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Şekil öz ne demek kardeşim? Bu felsefe mi yani? Bu soruyu da anlamadım. Bak yazım yanlışı, tekrar edeceğim. Sosyal güzel geldi ya. Arkadaşlar ben sosyalde ne yapıyorum biliyor musunuz? Hatta bunu bir kere yaptım. <laughs> Bir tane geçen seneden kalma büyük ihtimal sosyal branş denemesi varmış. Varmıştı diyecektim, vardı. Ben onu 2 günde bitirdim. Toplam 20-25 tane vardı herhalde. 2 günde bitirdim. Toplam 7-8 deneme olacak şekilde. Sonra arkadaşlar bir tane deftere felsefe ve dindeki tüm kavramları yazdım. Tüm kavramları yazdım.
Ve netler arttı. Allah razı olsun diyelim. Ne diyelim? Bu yanlış çıkmış. Bak 2'yi de işaretlememişim ha, görüyor musun? Mete ağlama, o zaman yapmayacaktın. Ya bu suda çözünerek falan işte Karadeniz'de en çok yok mu kardeşim yağmur? Yalan mı? Bunu da biliyorsanız arkadaşlar, coğrafyacı arkadaşlar biliyorsa yorumlara yazarsa sevinirim yani. Bu soru değişikti. Ben bunu anlamadım gerçekten. Oğlum dinde 2 tane yanlışım çıktı ya. Yani kötü yani. Özdebir'de var ya. <laughs> Dinde 2'ye 3 yapmıştım arkadaşlar yani. Tövbe estağfurullah diyelim, ne diyelim. Aa, dinde bir tane varmış lan. Tamam, Özdebir'in denemesi saçmaydı arkadaşlar bu yani. Neyse. Bak bak matematiğe bak. <laughs> İlk defa görenler beğensin arkadaşlar. Ama matematiği harbiden kolaydı ve ya o bilgi sarmalın gözünden öpüyorum ya. TYT'si de AYT'si de çok kaliteliydi arkadaşlar. Yani al bunu şeye koy, ÖSYM'ye koy, hiç sırıtmaz yani, o kadar söyleyeyim. Tabii iyi yaptık hemen. Heh. Bu iki soru. Ben bu tarz soruları arkadaşlar çok... Ha. Farklı değerler toplamı var ya, ben bunları bildim bileli yanlış yapıyorum. Ya bir tanesini almayı unutuyorum, yanlış çıkıyor ya da <laughs> ya fazla buluyorum ya az buluyorum. Çok değişik. Bu soruyu harbi anlamadım. Yani ikinci türlü yapacaktım ama baktım çok aşıyor süreyi yani. 2 saat 3 saat mi kaç saat geçiyordu? 280 dakika falan yani çıkmadı. Sonra geçtim. Bunu bak beni tanıyanlar bilir. Ben bu soruları yapamıyorum. Bu daire grafiği soruları nasıl yapılıyorsa arkadaşlar yorumlara yazabilir misiniz lütfen? Ben bunu çözemiyorum kardeşim ya. Sen ne illet ne boş beleş bir sorusun. Bak işte alabileceği değer toplamı. Ha. Ben değer toplamı görünce böyle değişik bir şeyler oluyor bana. Olasılık tabii ki naçizane. Oğlum artık bunları çözebiliyorum lan, kaç farklı. Nazar değmesin de. Maşallah diyelim, ne diyelim. Ama bu olasılığı hiç sevmiyorum. Geometri. Geometri de iyi geldi ya. Gerçi kolaydı. Turlama taktiği yapın arkadaşlar. Bunu son bir dakika kalmıştı, tamam mı? Böyle herkes kalkıyordu, değişik bir şeyler oluyordu. Böyle herkes kalkınca ben de ister istemez dikkat dağılıyor ya. Ben haldır haldır ikide bir yanlış buluyordum. 48 bölü 46 bulmuşum. <laughs> Yanlış ama işte bakalım. Bu çok güzel soruydu ama ben yapamadım yani. Ne yapacağız? Bak bu da güzel soru yani. Ama 96 neden olamıyor onu anlamış değilim henüz. Henüz. Henüz.
Fen de iyi gelmiş ha. Fizikten tek yanlışım bu. Zaten bu ne oğlum? Ha. Böyle soru mu sorulur kardeş? Yani değişik bir soru. Farklı bir bakış açısı falan. Bunu da çözdüyseniz yazarsanız sevinirim. Fizikte tek bu yanlış. İyidir kardeş. Aa bak bu denge falan bunlar çok çıkıyor ve bunu bir tekrar etmek lazım. Bunu anlamadım. Kimyayı da tekrar etmek lazımmış lan, unutmuşuz. Baba biyoloji full baba. Şş. Biyolojiyi kes. Aga kral ya. Yemin ediyorum var ya. Arkadaşlar başaracağız lan. Vallahi de billahi de olacak kardeşim. Ya olacak ya olacak. Ya da olur gibi olmayacak arkadaşlar. Direkt olacak. Bu kadar basit. Her neyse sizi çok tutmayayım. Görüşmek üzere diyeyim. Bay bay.
Kafadan Contax, parlayan Nike Contax.